Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda arkadaşlar ledlerimizi döşedim. Ee, şöyle tavan ledimizi yaptım. Kumandalı arkadaşlar. Onu göstereceğim. Ondan sonra zaten arkadaşlar bundan sonraki videomda sezonu yavaş yavaş açıyoruz. Ee, kafeslerimizi koyacağız. Ondan sonra arkadaşlar kuşlarımızı koyacağız ve sezonumuza yavaş yavaş bu ayın sonuna doğru inşallah başlayacağız arkadaşlar. Evet, güzel bir sistem yaptım. Biraz pahalı oldu ama olsun. Ee, canlarımız için değer. Ben seviyorum böyle şeyleri. Şöyle bir gördüğünüz gibi led yaptım on metre. Bir şurada ek kablosu falan var. Ee, şimdi açacağım. Kumandasını da sizlere göstereyim. Güzel kumandası var. Hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle bir kumandası var gördüğünüz gibi. Bu ledin kumandası. Şurası dokunmatik. Buradan ayarlayabiliyorsun. Ayrıca buradan da ayarlayabiliyorsun. Bu açma kapama düğmesi. Bakın açtım. Şöyle göstereyim. Şöyle kapatıyorsun. Açtım arkadaşlar. Sistemi göstereceğim. Sistemi tam karşıya duvara yaptım arkadaşlar. Şöyle. Buradan rengini ayarlıyorsun. Bakın dokunmatik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuraya basınca beyaza dönüyor. Beyaz oluyor arkadaşlar. Şuraya basınca böyle yanıp yanıp sönüyor. Renk değiştiriyor. Gördüğünüz gibi. Harekete göre değişiyor arkadaşlar. Biraz zor oldu ama uğraştım. Değdi. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir led sistemi yaptım. Ee, bir sistem daha yapacağım. Bu da kafeslerimizin, pardon elimdeydi. Şöyle rengini düzelteyim. Ee, kafeslerimizin ledleri var. Onları ayarlayacağım arkadaşlar. İnşallah. Şöyle kumandamızı koyalım şöyle bir. Güzel oldu. Sizler de yoruma yazarsanız sevinirim nasıl olduğuna dair. Ee, kafeslerimizin, şey, salmamızın ledlerini bağlamam gerekiyor. Onları bağlayacağım. Ayrıca şuraya bir tane daha e, yeşil vardı. Moru koydum. Onu kaldırdım. Mor yaptım. Belki bağlamayabilirim. İlerleyen durumlarımıza göre, kışın durumuna göre arkadaşlar. Bir de üretimhanemizin yoğunluğuna göre. iki bin yirmi ikinin bileziklerini, siparişlerini de verdim arkadaşlar. T K F bileziklerimiz de gelecek. Yavruya hazır olur inşallah. Gelir. Öyle ümit ediyorum. Güzel oldu. Ee, ledlerimizi de döşedik Allah'ın izniyle. Üretimhanemizi boyadık, ilaçladık. Ee, şöyle tekrardan göstereyim ben size.
Bir dahaki sezon arkadaşlar şu fanı değiştireceğim. Buraya salyangoz fan koyacağım. Ve koyduğum zaman şöyle bir boru sistemi döşeyeceğim. Ledin üstünden ya da altından şöyle buraya kadar. O boru sistemini yapabilirim. Bütçem elverişli olmadığı için onu bu sezon düşünüyordum. Yapamadım arkadaşlar. Emin olun şu lede bile bakın on metre led yüz yetmiş lira tuttu. Bu özel bilet, yani renk değiştiren bilet. on metresi yüz yetmiş lira. Ayrıyetten şöyle de yüz elli lirada e, adaptörü bilmem neyi kumandası falanı filan işte. Yani bayağı bir para tuttu. Olsun, sıkıntı yok. Bizim canlarımızın e, canı feda olsun. Bakın eş tutmak istiyor, görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Git lan şerefsizi, görüyor musunuz arkadaşlar? Eşe hazır kuşlarımız. E, eş tutmak istiyorlar. O yüzden sezonu yavaş yavaş başlatıyoruz. Bundan sonraki videomuz arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle e, kafeslerimizi asacağız. Kafeslerimizi astıktan sonra işte içlerine döşeyeceğiz. Sonra e, yuvalıklarımızı asacağız. Hepsi hazır arkadaşlar. Bekliyor. Sadece sezonumuzu bekliyoruz yani açılmasını direkt. Ondan sonra arkadaşlar erkeklerimizi, buradaki bütün erkeklerimizi hemen hemen yirmi tane bir erkek eşleyeceğim. Ee, tabii ki de çoğunluğumuz şov olacak, opal olacak. Bu sezon opal çalıştıracağım. Bu arada arkadaşlar rezervelere açığız. Videonun açıklama kısmından telefon numaram bulunmaktadır arkadaşlar. Oradan arayıp bana ulaşıyorsunuz. Hangi kuştan rezerve yapmak istiyorsanız yapıyorsunuz. Ee, onu da buradan belirtmek istiyorum sizlere. Çünkü arkadaşlar e, yavru fiyatı pahalı gelebilir. Rezerve fiyatında da tabii ki de birazcık indirimler oluyor. Şöyle kumandamızı tekrar aldım. Şöyle kapatıp açtık. Renk değiştiriyoruz. Şöyle kırmızı doğru. Akşam çok güzel duruyor arkadaşlar böyle. Yani istediğin rengi yapıyorsun. Hoşuma gitti. Yani bir on metre daha alabilirim aslında. Alıp komple şöyle duvardan aşağıya şöyle her yere döşeyebilirim bundan. Güzel olur. Yani sizler ne dersiniz bilemem. Şuradaki tuşlarımız da arkadaşlar yükseltiyor. Şöyle kısıyor. Bu kıstı. Tamamen kısık bu. Tam bir loş havası. Bu böyle de açıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki de açıyor. Böyle de kafasına göre renk değiştiriyor.
Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Böyle de beyaz oluyor. Sade beyaz. Bakın arkadaşlar erkeklerimize bakın bak. Kuşlarımız o kadar kızışmış ki yani artık sezonu aç diyorlar yani. Bir şey istiyorlar. İnşallah biz de sezonumuzu açacağız. Yani çoğu herkes sezonu açtı. Ben birazcık daha böyle şey yaptım arkadaşlar. Ee, bir ay daha geriden, ileriden açmak istedim, geriden. Kuşlarımız biraz daha dinlensin diye, hem daha iyi verim alırız diye böyle bir düşünce yaptım. Bu arada arkadaşlar bir olay geldi aklıma, başıma. Ee, onu da size anlatmak istedim. Yalova'dan bir arkadaşımız geldi. Ee, tanımıyorum kendisini. YouTube'dan izlemiş, gelmiş. Ee, burada en değerli kuşumu, yani şunu opallerimden yeşil, mavi, yeşil olan, yani on bin T L değerindeki kuşumu iki yüz T L'ye benden almak istedi. Buradan da almayıp almayı almadan da gitmeyeceğini söyledi. Ben de kovdum kendisini. Dedim defol git, sana dedim hiçbir şekilde kuş vermiyorum dedim. Yani en değerli kuşumu on binde, on binde yani on milyarlık kuşumu kalkıp sana iki yüz T L'ye vermem. Çünkü o kuşları kendime ayırdım. Opallerimizi. Şöyle şurada da var. Dedim beş bin T L'ye şöyle bir opal vereyim sana dedim. Kabul etmedi. Yok diye benim param yok. Birazcık herhalde aklı dengesi yerinde değildi arkadaşım. Yani piyasayı bilmiyor. Birisinden kuş almış. Şov jumbo almış arkadaşlar bir takım. Normal şov. Büs vasıflı diye arkadaşa bin liraya vermiş bir takımı. bin liraya dedim vasıflı vallahi veriyorlarsa dedim helal olsun hemen al. Dedim hatta bir takım da ben alayım dedim. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden e, rica ediyorum kuşlarımızın, benim kendi kuşlarımın değeri bunlardır. E, bu şekilde yani ucuza kuş bende yok kesinlikle. Ben hobici bir adamım. O yüzden e, kimse kusura bakmasın ve rezerveler, rezervelere açığız. Videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram mevcut. E, oradan rezerve yapabilirsiniz. Şöyle bir tur daha göstereyim sizlere ledlerimizi. Bir de akşam görmenizi isterdim. Çok beğeneceksiniz. Ki ben çok beğendim. Kumandamız burada. Kumandamız da çok hoş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti kumandada. Şöyle göstereyim.
Yani kumandada bak buradan kapatıyoruz. Kapandı. Şöyle açıyoruz. Buradan renk değiştiriyoruz işte. Kafamıza göre istediğimiz rengi yapabiliyoruz. Şurası da beyaz yapıyor. Sade beyaz. Evet, videonun yorum kısmına da belirtirseniz sevinirim. Ee, biraz geç oldu çünkü iki üç tane beyin denedik arkadaşlar. Olmadı. Yani şu beyni iki üç günde bir, yani bir hafta sürdü gelmesi. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, o yüzden video gecikti. Kusuruma bakmayın. Sizleri seviyorum. Kanalı takipte kalın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videoları beğenelim çünkü sezonu başlatıyoruz. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum.